Daha önce yemiştik. Ee, buralarda da tabii doğal olarak Tokat'ta böyle bir lezzet yoktu, bulamadık. Ee, daha sonra Tokat bu e, lezzeti Tokat bağ yaprağıyla birleştirmek istedik. Kurutulmuş e, yap, kurutulmuş nori e, ile yapılıyor normalde suşi. Ama biz bunu Tokat bağ yaprağıyla sardık. Olumlu tepkiler aldık. E, geri dönüşlerimiz, e, siparişlerimiz gayet olumlu yönde. Gerçekten çok lezzetli oluyor. E, değişik bir tat öncelikle. Herkesin tabii ki damak zevki farklı. E, yengeç surimi ile yapıyoruz. Çiğ balıkla yapıyoruz. Ama çiğ balığımız tabii ki e, ton balıkla da yapıyoruz. Çiğ balığımız ama e, marine edilmiş, e, buzda pişiyor. Limon, şeker, tuz. Bununla birlikte marine ediyoruz. E, bir çiğ tat gelmiyor yani ağza.
Öyle bir değişiklik olsun diye yaptık. Çünkü Tokat'ta suşiye dair hiçbir şey yok. Ee, sonra tabii ki to, e, yaprakla birleştirdikten sonra e, olumlu olumsuz tepkiler illaki oldu. Ama tabii ki e, genellikle e, sevildi. Normal suşiyi alanlar buna daha çok talep gösteriyorlar. Porsiyon olarak sadece e, Yapıyoruz. Paket olarak yapıyoruz. Ee, bir restoran tarzı bir yer yok. Sipariş üzerine iki saat öncesinden bilgi alıp ona göre hazırlıyoruz. Ee, taze yenen bir şey olduğu için şehir dışına falan gönderemiyoruz tabii ki. Ücreti de iki yüz T L'den başlıyor paket olarak.